Herkese selamlar arkadaşlar. Bu bölümde Barack Obama'nın okul çıkışı yediği yemeği yiyeceğiz arkadaşlar. Daha önce aslında burayı ben çekmiştim size. Okuduğu okul burası arkadaşlar. Bununla ilgili çektiğim bir video var. Ayrıntılı olarak anlatıyorum. Şimdi daha önce kapalıydı burası. İçeriği gösterememiştim. Ama şimdi izin verdiler. İçeriye girdim. Evet, küçük Barack Obama'nın heykeli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Obama'nın okuduğu okul burası. Barack Obama'nın okuduğu okul burası arkadaşlar. Ortaokulu bu okulda okumuş arkadaşlar. Bakalım içeri girebilecek miyiz? Aa, okul bu. Sıralar böyle. Müzik odası. Kapalı. Acaba hangi sınıfta okudu? Evet. Şimdi bana gösterecek hangi sınıfta okuduğunu. This class? Oh, hello. Oh. Can I see? Yeah, thank you. Barack Obama bu okulda okumuş arkadaşlar. Hello.
Okuduğu sınıf burası. Aa. <laughs> Evet, burada resim de var. Barack Obama. Kendi el yazısıyla yazdığı Welcome Home Barack Obama imzası var şurada.
Pulang kampung.
Yeah, this is signature. His signature. Terima kasih. Oh, Barack Obama. Wow. Yeah. Do you know which desk?
Is here.
Oh, this one.
Yeah.
Wow. <laughs> Burada okumuş arkadaşlar. Bu masada oturmuş. Oh, şurada da resmi var.
Waktu kunjungan.
Yeah. Evet. All teachers and stuff. Teacher still alive?
Yeah, teacher.
Still working.
Obama. Yeah. Yes.
Oh. Okay. <laughs> Şurası da akşam 5'ten sonra açılıyor. O zaman geldiğimde kapalıydı. Yani öğlen 3 gibi gelmiştim. Açık değildi. Şimdi saat kaç? Saat 6. Böyle kocaman tepside hazırlanıyor arkadaşlar burada. Akşama doğru hazırlıklarını yapmış abi. Şurada görüyorsunuz zaten. Fiyatlar da gayet uygun. 40 liradan başlıyor. 70 liraya kadar çıkıyor. Görüyorsunuz böyle Nasi Goreng Obama. Küçük Obama okul çıkışı buradan yemek yiyormuş arkadaşlar. Sordum, babası yapıyormuş gerçi de. Şimdi daha tam böyle dolmadı. Yavaş yavaş müşteriler geliyor, görüyorsunuz. Evet.
Udah jadi.
Barack Obama'nın yediği yemeği yiyeceğiz arkadaşlar şimdi. Şimdi nasi gorengimizi aldık. <laughs>
Let's eat here. Let's eat here.
Heh.
Let's we try this nasi goreng Obama. They said about this is so yummy. Let's try.
Yeah.
Wait, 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 wait. Yes.
Oy. Yani ayaküstü yiyeceğiz. Böyle yeniyor herhalde.
Wait.
<laughs> How much? How much you pay?
25.
25 for one.
One.
One portion. 50 liraymış.
Look at this is sausage, meatballs, but meatballs is the meatballs in here, the real meatballs, not like at Turkish.
Oh. Oh. Yeah, öyle, bu sosis gibi. Köfte dediklerine bakmayın. Sosis gibi.
Look at, look at, look at.
Oh, bayağı dolgun dolgun koymuş. 50 lira ama bayağı dolgun dolgun koymuş.
Kızarmış pilav, yumurtalı kızarmış pilav. Ama bayağı dolgun dolgun. Let's try.
Oh yes. This is chicken.
Chicken ya.
Yes.
Tavuk tavuk bu. Evet.
Oh, look at there. They make it so many nasi goreng and then the topping they add here.
Evet. Evet. Okay, try.
It's not with the mix like this one.
Try it. Huh? Ha, nice.
Pedas.
Wow.
No.
Acıymış biraz.
Not too much pedas. But it's nice.
Okay. Yani böyle sokak satıcısı olduğu için oturacak bir yer yok. Böyle plastik sandalyeler yapmışlar yol kenarında. Burası da Obama'nın okuduğu okul arkadaşlar. Daha önceki videolarımda anlatmıştım. Let me try. Let me try. Evet.
Open the kerupuk first. Be careful.
Kerupuk. Bunu cips, pirinç cipsinden yapıyorlar arkadaşlar. Dünden kalan pilavları suyla karıştırıp hamur haline getiriyorlar. Daha sonra hamuru kızartıyorlar. Bu şekilde kraker haline getiriyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz pilavın cips haline gelmiş şekli. Evet. Obama'nın yediği kızarmış pilavı deniyorum arkadaşlar. Her okul çıkışı bunu yiyormuş. Yemeden yatmıyormuş arkadaşlar. Bayağı lezzetli. I like it. Biraz acı.
Look at the kucing waiting you.
Evet, kediler bekliyor. Tavuk var, yumurta var, sosis var. Dolgun dolgun. Protein bakımından yüksek. Hoşuma gitti.
We eat in front of the real school of Obama.
Yeah. Mantap.
This is
Enak. Enak.
Minum gak enak.
Evet, şimdi size bir de AW diye bir fast food zinciri var Amerikalı. Endonezya'da, Jakarta'da bulabilirsiniz bunu. Kök birası diyorlar buna. Aslında Coca-Cola'dan önce ilk önce kök birası vardı. Tadı biraz nasıl anlatayım size? Kolaya benziyor ama kolanın biraz daha böyle asitsizi. Kök birası. Root beer diye geçiyor. Bu AW diye bir fast food zinciri. Jakarta'ya gelirseniz buradan da kök birası içmeyi deneyebilirsiniz. Değişik bir tadı var. Kola gibi değil yani. Koladan önce bile bu varmış aslında Amerika'da. Daha sonra kola icat oluyor. Bir de buralar normalde adamın dediğine göre birkaç saat içinde buralar full oluyormuş. Şimdi böyle olduğuna bakmayın diyor. Zaten orada bayağı büyük bir tepside pilavları hazırladı. Kök biralı kızarmış pilav arkadaşlar. Obama'nın okuduğu okulun yanındayız bugün. Bugün size böyle bir içerik yapmak istedim. Aslında daha önce çekmiştim burayı da pek seyredilmedi. Bir de geldiğimde erkendi. 5'te açıyor adam burayı. Akşam 5'te açıyor sokak yemeğini. Akşam 11'e kadar satıyor. Bayağı güzel, deneyebilirsiniz. Hem okul açıksa okulun içinde gezebilirsiniz. Böyle bir enteresan bir deneyim yaşayabilirsiniz. Jakarta'ya gelirseniz. Kök biralı kızarmış pilav. Evet arkadaşlar, bu bölümü beğendiyseniz like atın, yorum yazın, takip etmeyi unutmayın. Bay bay, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bye bye. Nice, you must try it. Yeah, fine, okay.
Hı hı.